Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanış değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesindeki kapanış değerlendirmesine geçmeden önce bir özel durumu belirtmek istiyorum. Bazı dostlarımız mail de atmışlar çünkü. Normalde sabah sekizde gün başlıyor yayınlarımız oluyor. Dün öğlen saatlerinde anneannemin vefat haberini aldım. Daha sonrasında e, bir şekilde ateş düştüğü yeri yakıyor. O hengameyle beraber gittik. Defin işlemleri, bunların başlatılması, cenaze süreçleri derken bu akşam artık eve dönebildim. O nedenle yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geldik, dönüyoruz. Hayat böyle. Ama merak eden dostlar için de bu küçük bir bilgilendirme olsun. Şimdiden dua edecek olan ve bize iyi dileklerini iletecek olan dostlardan da Allah razı olsun diyelim. Evet, Borsa İstanbul'da kapanış on üç bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesinden oldu. Şimdi artık şunu bir göstermek istiyorum. Artık bu burası ya geçilecek ya da burası artık bizim düzeltme yiyeceğimiz bölgeye dönüşecek. Dolar bazlı endeksi de açalım gösterelim. Şu üç yüz yirmi dolarların üzerinde artık bir kapanış görmemiz elzem. Buranın üzerine doğru yerleşebiliyorsa piyasa, bak üç yüz sekiz dolarlar kritik diyorduk. üç yüz sekize iğne geldi. Toparlanma geldi buradan şimdi. Bu üç yüz yirmi dolarların üzerine doğru çıkabilmeliyiz. Burası üzerine doğru atak yapabiliyorsak piyasada ilave iştah açılacağını ve risk iştahının en azından üç yüz otuz bir ve üç yüz kırk beş merkezli dolar bazlı hedeflere doğru gidebileceğini konuşacağız. Bu üç yüz yirmi dolar bir bariyer. Yani bu üç yüz yirmi sahaların açıldığını görüyorsanız piyasada risk iştahının da açıldığını ve piyasanın biraz daha yukarı doğru gitme isteği olabileceğini net bir şekilde görebilirsiniz. Zaten endeksi yakın takip etmeye başladık. Endeksle alakalı şu ana kadar özellikle V I O P'tan da bahsediyorum. V I O P cephesinde aktif bir bozulma görmediğim için çok büyük derin düzeltmeler vesaire şimdilik beklemem. Genelde V I O P orada iyi bir alarm zili olarak çalışabiliyor. Tabii ki biz asıl teknik takip yapıyoruz. Ani bir gelişme olur, bir günde değişiverir bütün pozisyonlar. O ayrı bir konu. Ama şimdilik hani ani bir gelişmenin olmadığı, hepimizin kestiremeyeceği ani büyük bir siyasi olay vesaire buna benzer bir durum olmadığı müddetçe V I O P tarafı alıcıların daha güçlü bir seyir içerisinde hareket ettiği görüntüsünü koruduğu gibi spot tarafta fena gitmiyor. Mesela bugünün en iyi alıcı satıcısına da bir bakalım. Bugünün en iyi alıcı satıcısı Yapı Kredi ve BOFA olmuş. iki milyarlık bir para girişi var endeks cephesine. Bu on dört bin sınırında piyasa bekliyor. Yani bu üç yüz yirmi dolar, üç yüz yirmi bir dolar bandını takip ediyorum ben ama işte bu şuralar daha evvelde görülen yerleri söyleyeyim size. on dört bin dolar seviyelerinin kıyıları görülmüş. Şuralar vurulmuş daha önce bakın. Şu kaçmış şurası? on dört bin gibi bir yer. Bu on dört binlerin aşıldığını görüyorsak rahatız. Şurasının üzerine doğru bir on dört binlerin üzerine doğru çıktığını görüyorsak piyasa evet bir on dört beş yüz elliye doğru, on dört beş yüz elli, on dört altı yüz buralara doğru bir gitme meyline doğru giriş yapar. Burayı bu formatta izleyelim. on dört beş yüz elli, on dört altı yüz potaya girer on dörtler üzerinde ve evet bu iyi, iyi de bir iyi bir harekettir. Yani yüzde üç beşlik bir yukarı yönlü potansiyel alan açılması iyidir. Burayı böyle takip edeceğiz. Yani karar verici olan yine piyasada on dört bin sağlığının aşılıp aşılamadığını görmek ve kararlarımızı buna göre almak sağlıklı olur. Ta on bin beş yüzden beri, on bin, on bin küsürlerden beri pozitif yorum yapıyorum piyasayla alakalı ve piyasada diplerin yükseleceğini, hareketlerin sertleşeceğini sizlerle beraber defaatle konuştuk. Beraber takip ettik. Bu noktada artık iki saatlik takibe geçtik. Bakın şu iki saatlik takibin de güzelliğini göstereyim size. En sonki düşüşlerde de mesela şu iki saatlik takibi göstereyim. En sonki düşüşlerde bir, benim takip sınırım on üç bin dört yüzdü. Bakın nereye gelmiş. Şu on üç bin üç yüz doksan beş, on üç bin dört yüz buraya geliyor, iğneyi atıyor. Bakın buradan döndü şimdi. Gördüğünüz gibi. Yani bu takip işleri işimize yarıyor. Bu güzel. Bu takip işlerinin bu şekilde olması işimize yarıyor. on dört bin yine direnç olacak. Peki bu iki saatlikler nereye kadar yükselmiş? Ona da bir bakalım. Şimdi iki saatlik trend desteğimiz hala on üç bin dört yüz ellilerde. Buranın aşağısında iki saatlik kapanış görmedikçe bir problem yok. Yakın destek hattımız on üç bin yedi yüzlere doğru yükselmiş. on üç bin sekiz yüz sahasının üzerinde kapanış yapmak güzel oldu. Şöyle on dört binin üzerine piyasa atabilirse güzel olacak. Atamıyorsa problem olacak. Yani bu burası artık bizim bir e, dağılım şemasına doğru gitti burası. Bu on dört binin kırılması lazım ki yeni pozisyonları biraz daha iştahlı bir şekilde açabilelim. Onun dışında şimdilik on üç bin dört yüz sahası aşağısında iki saatlik kalış olmadığı sürece piyasada trend korunuyor deriz. Mevcut pozisyonlarını koru deriz. İş, risk iştahı mı görmek istiyorsun? O zaman on dört binlerin üzerine kapanış yaptığını görürsünüz. Evet, bir risk iştahı açılacaktır. Oradan da bir takım paralar kazanılabilir diye bakarız. Trade pozisyonları için söylüyorum. Bu noktada uzun vadeli portföy tavsiye etmememiz sebebi endeks üç yüz yirmi dolar üzerinde. İşte o üç yüz otuzlar, üç yüz kırklar iki bin yirmi dört Mayıs Temmuz'unda gördüğümüz zirve alanlar ve daha da geriye gittiğimiz zaman uzun yıllardır görülmemiş tepe bölgeler oluyor oralar. E şimdi portföy yapmak için biz iki yüz elli iki yüz altmış dolarları falan beğeniyorduk. Güzeldi. Ama şimdi o kadar cüretkar konuşmak çok da sağlıklı değil. Arada bir mola vermemizde <laughs> fayda var. Yani o her, sürekli boğa, sürekli al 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 öyle bir şey yok. Bir strateji gütmek zorundayız. Ben örnek veriyorum size. Şimdi pozisyonlarımın yüzde otuz, yüzde kırkından arındım. yüzde elli, yüzde altmış pozisyonlanmam var yine borsa için ayırdığım bütçe için söylüyorum. Bu on dört binler geçilecek mi yoksa kısa vadeli trend destekleri kırılacak mı diye takipteyim. on dört binler üzerine doğru çıkarsa o üç yüz otuz üç yüz elli kademeli olarak çıkacağım yerler olur dolar bazlı olarak ve pozisyonlarımı sıfırlamış olurum. Ya da aşağı doğru trend kırıyorsa ta iki yüz elli iki yüz altmış dolarlardan taşıdığım pozisyonlar yüzde üç beş zarar yazabilir. Önemli değil. Ama işte maliyetin esas oluşunun nedeni de bu. Şimdi ben bu kadar Rahat konuşmamın sebebi daha alt seviyelerde bunların değerlendirmesini yapmak. Yani Kasım ikinci haftası ve Kasım'a doğru giderkenki süreçte bayağı yerleştik piyasaya. O zaman Anadolu Grup Holdingler, Sabancı Holding'e yetmiş dört yetmiş beş liraydı Sabancı Holding. Bak yüz on liraya doğru geldi. Bu getirileri korumak istiyorum. O yüzden biraz daha elimi yükselte yükselte ve endeks takiplerimi de yakın spa-, sınırda tutarak yapıyorum. Şimdi ben günübirlik trade için takip eden dostlar ya destekli işte on üç bin dört yüz mesela desteğe geldi. Biraz yeşillikleri görüyorsanız tamam katılmaya çalışırsınız, desteğe kadar gelmiş. Direnç kırıldı. Biraz üzerinden on dört bin üzerinde. O zaman yine günü, günübirlik haftalık trade'ler yapmanıza bir engel yok. Sadece işte yüz bin liram var, örnek veriyorum. Rakam değişebilir. yüz binin yüz binini kullanma. Bir trade yapacağım diye bütün paranla piyasaya saldırma. Ne yap? yirmi bin lirasını kullan. Örnek olsun diye söyledim sadece. Evet, bunları da söyledik. V I O P'ta bozulma yok dedik. on üç bin dört yüz elli, on üç bin dört yüz, on üç dört yüz iyi bir seviye. Orasının aşağısı kırılıyorsa problem. on dört binler üzeri ilave risk iştahı açısından kıymetli gördüğüm bir durum. Bir de bankaları göstermek istiyorum. Bankacılık endeksi kritik sınıra kadar düzeltme yaptı. Bugün bankalarda bakın iki saatlikte daha da güzel görünmüş, görüyor musunuz? Tam bizim trend desteklerinde bir ihlal eder gibi olmuş. Biraz almışlar. Mumlar yeşerince yukarıya doğru gitmeye çalışıyor şimdi. Şimdi iki saatlik trendlerine bir bakmaya çalışalım. iki saatlik trendde Kaufman üzerine doğru atmış. on dokuz bin altı yüze kadar gelebilir diyor Kaufman. on dokuz bin altı yüzler üzerine doğru çıkarsa bir daha evvelki zirvesini zorlayabilir diyor. Burası önemli. Şu zirvesini aşabiliyorsa bankalar biraz iyi şeyler olur ama on sekiz bin yedi yüzler aşağı yönlü kırılıyorsa bu bize yaklaşık bin puanlık daha ilave bankacılık satışı anlamına gelir. Burayı yakın takip edeceğiz. on sekiz bin yedi yüz sahası aşağısındaki saatlik kalışlar bankaların gevşediğine delalet edeceğinden orayı biraz dikkatli izleyeceğiz. Sözün özü on dört binler yukarı yönlü geçiriyorsa risk iştahı açık bir şekilde takip edilebilir. on üç bin dört yüzler aşağı yönlü geçir-, kırılıyorsa o zaman kısa vadede risk almak tehlikeli olur. Çünkü buradaki satışların boyutunun daha da artmasını bekleriz. on üç dört yüz anahtar, pivot, denge merkez alanlardan biri olacak. Birkaç tane şirkette göstereyim. Ford yüz bir liralarda dikkat çektiğim ve yüz bir liraların üzerine doğru çıkabilirse sırasıyla yüz dokuz, yüz on sekiz, maksimumda da yüz yirmi iki bekleriz diye bakıyordum. Şimdi daha fazlası gelir mi onu bilemem. Ama yüz yirmi iki seviyesi benim çalışmalarımı işaret ettiğim bölgelerden biri. Şimdi bu yüz yirmi ikiler kırılır mı kırılmaz mı buna bakacağız. Buralar önemli yerler çünkü yüz yirmi ikidir, yüz yirmi dörttür. Aşağıdan beri takip edince güzel bir kazanç. Allah bereket versin. Evet. yüz on sekiz artık yakın takip alanına dönüşmüş oldu. Emlak konut çok güzel sekiyor. Bu durumdan memnunuz. Şimdi emlak konutu da sanırım günlük trendlerine kadar düştü mü o? yirmi günlük fiyat hareketli ortalamasına kadar gelmiş. Buradan almışlar. Bak biraz da sektiriyorlar. Görüyor musun? yüzde dört beş sekmiş bu buradan. yüzde beş nokta otuz sekmiş. Bak bir daha zirvesini zorlayabilir yani. yirmi beş yetmişleri bir daha zorlamak isteyebilir. yirmi üç yetmiş aşağı satış baskısı nerelere kadar? Neredeyse yirmi ikilere kadar. yirmi üç yetmiş üzerinde kaldıkça yirmi beş seksen Yakın direnç bu yirmi beş seksen yirmi altı buralar direnç bakın. Daha evvel çalışmasını yaptık. Burası üzerinde yeşil bir kapanış görüyoruz ve bir daha işte ilk yeşil mum şuradaki gibi bak. Birinci, ikinci mumda yeşil başlasa yirmi yedi yirmi dokuza doğru gider diyorduk. Bunun bariz örneklerinden birini Ereğli'de verdim. Bir dostumuz sormuştu yine katıl üyelerinden. yirmi sekiz yetmiş üzerinde. Şimdi bir tane yeşil mum gördün mü? Gördün. Bak bugün de yeşil başlıyorsa bu otuz lira hedef olacak dedik bak. Nereye gelmiş? otuz liraya kadar gelmiş. otuz lira yirmi altı kuruşları aşabiliyorsa daha da gidecek. Piyasa on dört bin üzerine doğru giderse Ereğli'de o zaman otuz yirmi altıları aşar diye bakarız. Aşarsa buraları otuz iki liraya bir daha zirvesine doğru gitmek eğilimine girer. Bu otuz yirmi altı önemli bir bölge olacak Ereğli için konuşacak olursak. Evet, bunu da söylemiş olduk. Birkaç şirket bahsi göstermek istiyorum. Arçelik ne alemde? yüz yirmi beş liradaymış. Arçelik gün içerisinde yüzde bir nokta otuz sekizlik bir kazancı var. yüz yirmi altı liralara kadar gelmiş. Şu aralar daha evvel direnç olmuş. yüz yirmi altı yüz yirmi yediler ama asıl direnç olarak çalışacak yer bence şu yüz otuz bir yüz otuz üç kanalının olduğu bölge. yüz on sekiz stopla takip edilmeye devam edilebilir. Yani bu yüz bir yüz iki liralarda artık bu iş bir ay mı sürer, iki ay mı sürer bilemem ama bu yüz liraların altını stop kabul etmek kaydıyla buradan bir takım paralar kazanılabilir diye bakıyorum demiştim. Bekletti falan ama yüzde yirmi dört gibi yüzde yirmi beş bu da gitmiş. Yani mevduattan falan iyi. Evet. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Piyasayı nasıl takip edeyim? BİM, BİM'i de göstermek istiyorum. BİM'de de şöyle bir yedi yüz on dört liralık ilk çalışmamız vardı. yedi yüz dokuz liralara kadar gelinmiş. Bu yedi yüz on dört direnç rolünde olacak, onu söyleyeyim. Ee, yakın stop hattımız artık şu bölge olacak. altı yüz elli altı, altı yüz altmış dört. Burası önemli. Şu altı yüz seksen dört üzerinde kapanış yapmaya devam etmesi. Yani daha hassas takipçiler altı yüz seksen dört lira aşağısına dikkat etsin. yedi yüz on dört direnç, yedi yüz altmış ise kanal bitiminin hedefi olur diye bakıyoruz. Burada da uzun vadeli bir sıkışma yukarı yönlü kırılmıştı. Bir de Turkcell gösterelim hadi. Doyamadık. Turkcell yüz on yedi lirayla kapattı. Turkcell debeleniyor. Nerede debeleniyor onu da göstereyim size. Bakın teknik analiz güzel bir şey. Şöyle bakıyorsunuz yüz on dört liranın üzerinde aşağı iğne atmış, günlük kapanış yapmamış. Günlük trendleri bozmayayım demiş. yüz on sekiz lira seksen kuruş seviyesi üzerinde günlük bir kapanış geliyorsa, on dört bin endeks geçiriyorsa bu yüz on sekiz seksen de geçirir diye düşünürüm. on dört bin endeksin geçildiği durumlarda yüz on sekiz seksen üzerinde bir Turkcell diyorsan yüz yirmi dört lira ve yüz otuz üç lira hedefle burayı da izleye, izleyebilirsin. Ben hassas bir takipçiyim diyorsan yüz on bir lira aşağısı da kesinlikle uzaklaş. yüz on dört aşağısı zayıflama, yüz on bir aşağısı kesin uzaklaşma bölgesi olarak karşımıza gelir diyeceğiz. Evet, daha teferruatlı değerlendirmeleri hafta sonu birebir ve istek hissesi katıl üyeliklerinde video yoluyla yaptım. Oraları takip etmeniz de mümkün. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.